Evet arkadaşlar, bugün de ekin ekiyoruz. Buğday. Her taraftan bir traktör sesi geliyor. Evet, burada da ateş yakmışlar üşümemek için. Evet, aşağıda da babam sürüyor. Tohumu ektik beraber. Burası Ekecek Köyü. Burası Dikmen dediğimiz yer. Evet, burası da Buseyit. Evet, bu yolda Şebinkarahisar'a giden yol. Evet, bu da Şebinkarahisar'ımızın kalesi. Ortalama 3 kilometre veya 2,5 öyle bir kilometre var buradan oraya. Burası Öksürüğün taşı. Etil'in taşı dediğimiz bölge. Evet, burası da Alma Ağaç. Şu gördüğümüz yer Aşağı Armutlu diyoruz burası. Şurası yukarı Armutlu. Şu tepenin orası da Ovacık. Evet, o mevkide Yedipınar mevkisi. Böyle geliyoruz. Evet, o görünen yer Çileder. Burası da bizim Çakırköy'ü. Şu gördüğümüz alanda Çoğulu Mahallesi'nin bir bölümü. Şuradan gözükmüyor tepeden geri kalan Çoğulu.
Evet, burası da Kılıçkaya Barajı.